Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hocam birkaç tane sorumuz olacak da sizi tanımak adına.
Tabii tabii.
Hocam sosyal medyada son zamanlarda çok aktif görünüyorsunuz. Sosyal medya hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öyle mi? Öyle mi gözüküyor?
Öyle hocam, bayağı. Neden bu kadar aktiflik? Sosyal medya hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya açıkçası hani kurda sormuşlar neden ensen kalın, demiş ki o kendi işimi kendim yaparım. Şimdi hani sosyal mecrada bir yazar olarak insanlara mesaj vermeye çalışan bir hoca olarak ya da bir kardeşleri olarak, bir abileri olarak arkanızda bir destek yoksa kendinizi gündeme nasıl getireceksiniz? Kendi çabalarınızla getireceksiniz. Yani keşfete düşme hilelerini bilmiyorsanız ya da videolarınızın çok ön plana çıkmasıyla ilgili alengirli işlerden <laughs> haberiniz yoksa siz hani birileri de hani sizin videolarınızı alıp uçurup kaçırmıyorsa ya da ona sponsorlu bir takım reklamlar verilmiyorsa ne yapacaksınız? Ben de kendi çabalarımla, kendi gayretlerimle üretmiş olduğum videoları, yazdığım sözleri, kitapları dilimin döndüğü kadar, elimden geldiği kadar, gücümün yettiği kadar neyse insanlara ulaştırmaya gayret gösteriyorum. Yani aktifliğim biraz da eğer aktifsem bu yüzden aktif olmaya gayret gösteriyorum. Ya ama amacım, ben iyi bir şey yaptığımı <laughs> düşünüyorum açıkçası.
Hocam aktifsiniz, çok aktifsiniz.
Evet.
Hatta çok ben bakıyorum bütün yorumlara cevap veriyorsunuz. Bilmiyorum herkes böyle mi ama <laughs> bildiğiniz var mı bilmiyorum ama gerçekten her yoruma tek tek itinayla cevap yazmışsınız.
Yani şimdi şöyle, bunu anlatıyorum, bazıları anlamıyor. Yani ben hani diğer yazarları bilmiyorum ama diğer sanatçıları, diğer yazarları, diğer aktivistleri benim kadar herhalde bu kadar her yoruma yetişmeye çalışan kişi yok. Yani amacım şu, amacım faydalı olmak. Yani insanlara bir şeyler verebilmek, bir takım paylaşımların içerisinde bulunmak. Bazen bir söz, şimdi Rudyard Kipling der ki kelimeler der insanların kullandığı en tesirli haplardır. Bazen bakarsınız bir söz söylersiniz, o söz karşı tarafta inanılmaz bir inkişafa sebebiyet verebilir. Yani bilemezsiniz onu. O yüzden hem benim sayfamı takip eden, hem bize değer veren, sürekli acaba Zekeriya EFİLOĞLU bugün ne paylaşmış diye bakan insanlar var. O insanların yazmış olduğu yorumlara çok ikon, gift, onları <laughs> sevmiyorum açıkçası. Ama yorum yazmış, ben de ona dönüş yapıyorum. Yani bir yazar olarak bir yazardan cevap verilmesi, bilmiyorum hani siz ne düşünürsünüz ama herhalde kendinin önemli olduğunu hisseder insan.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben ona, yani beni takip eden o dostlara onların önemli olduğunu hissettirmeye çalışıyorum.
Yani yeri geliyor hocam ben arkadaşlarıma bile bazen <laughs> yazmıyorum cevap.
Derdim o.
Yani şöyle diyebilir miyiz hocam, siz sosyal medyayı bir tebliğ aracı olarak mı kullanıyorsunuz?
Ha evet yani bu güzel bir soru. Şöyle, şimdi sevgili peygamberimiz der ki hani onların silahıyla silahlanınız. Şimdi eğer biz günümüzün silahı olan sosyal medyayı, sosyal alanları doğru tebliğ aracı olarak kullanmaz isek bir kere bu alanda çok geri kalmış oluruz. Bu alanın içini de doğru manada faydalı içeriklerle doldurmamız gerekiyor. Şimdi siz yani YouTube'dan, Twitter'dan, Facebook'tan atıyorum, Instagram'dan Bağımsız bir şekilde tebliğ yapıyorum ya da duygularımı, düşüncelerimi ifade ediyorum ya da bildiğim gerçekleri insanlara ulaştırmaya çalışıyorum. Ya da nedir o? Ben bu işte süperim, uçuyorum, kaçıyorum. Yok, yok böyle bir dünya yok. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Sosyal medyanın içerisinde yer alıp hani çok güzel bir bilgi vardır, çok doğru bir bilgi vardır. O bilgiyi en güzel tabakta servis etmek lazım, değil mi? Hakaret etmeden, küfretmeden, dalga geçmeden, alaya almadan, itibarsızlaştırmadan güzel bir şekilde karşı tarafa anlatmak lazım. Anlattığınız zaman insanlar aptal değil ya yani. Ya kusura bakmasınlar da anlattığını anlar herhalde. Güzel bir şekilde söylerseniz karşı tarafta anlamını bulur diye düşünüyorum. O yüzden sosyal medya günümüzün tebliğ aracıdır. Yani bunun altını net bir şekilde çizmek lazım. Hani Hazreti Musa, Yüce Allah diyor ya Harun'la Hazreti Musa'ya gidin işte Firavun azmıştır, ona yumuşak söz söyle kalbi yumuşar. İşte sevgili Peygamberimizin Ebu Cehil'in ayağına gitmesi. Yani tebliğ de yani anlatırken doğru bildiğiniz inançlarınızı, değerlerinizi, kültürünüzü ya da insanlık için faydalı olan her ne varsa doğru bildiğiniz şeyi doğru argümanlarla, doğru bir üslupla karşı tarafı iletmek lazım. Bunun en güzel aracı sosyal medya. Evet.
Sosyal medya. Hocam bu kadar ince düşünüyorsunuz ama emeğinizin karşılığını alıyor musunuz?
Şimdi <laughs>
O kadar emek var çünkü sürekli yorumlar diyoruz, sürekli bir şeyler yapıyorsunuz, sürekli bir tebliğ gibi, sürekli bir mesaj veriyorsunuz. Yani bu kadar yaptığınız şeye değiyor mu?
şimdi şöyle söyleyeyim. Osman Bölükbaşı varmış zamanında Antalya milletvekili. Sürekli alana gidermiş. Alanda insanlara siyaset mecrasında sürekli konuşmalar <laughs> yaparmış. Ve herkes onu çok alkışlarmış. Fakat oy verme zamanında geldiği zaman oyu kendilerine vermezlermiş. Onun da şöyle meşhur bir sözü var. Alkışlar diyor Bölükbaşı'na, oylar Kırat'a diye. Şimdi <laughs> oradan yola çıkarak evet ben bu kadar çaba sarf ediyorum. Ya insanımızda şöyle bir şey var herhalde. Yani çok emek veren, çok gayret gösterenlere iltifat etmek ya da ne yapmak mesela onların kitaplarını okumak. Mesela benim aman fevç fevç kitaplarımı okumak, aman videolarımı fevç fevç paylaşmak falan. Yani iki videonun üç videoda bir altına yazmak durumunda kalıyoruz. İşte diyoruz ki işte paylaşırsanız seviniriz. İşte dostlarınıza anlatırsanız. Çünkü şuna inanıyoruz biz. Yani iyi bir şey yapıyorsun. Hani iyi bir şeyin paylaşılması gerekmez mi? Ya dünyada iyilik olmasını istiyoruz. Dünyada güzellik olmasını istiyoruz. Dünyada paylaşım olmasını istiyoruz. Adalet olmasını istiyoruz. Özgürlük olmasını istiyoruz. İstiyorsun da ya bunların paylaşılması için, bunların insanlara daha fazla ulaşması için, hani dediniz ya tebliğ aracı olarak. Evet ben tebliğ aracı olarak kullanıyorum ama o bizi takip eden insanlar da bunu bir tebliğ aracı olarak görüp bu tarz içeriklerin, bu tarz kitapların, bu tarz kişilerin daha fazla ön plana çıkması için mücadele etmeleri lazım. Yani ben acizane biraz hani bu kadar çok çabamın ve emeğimin karşılığını elbette Yüce Allah verecektir. Ama insanlardan, dostlardan da arkadaşlardan biraz daha yapmış olduğumuz paylaşımlara karşı Biraz daha hassasiyet beklediğimi ifade etmek istiyorum açıkçası.
Yine mesajlar geliyordur hocam sizlere.
Oo, çok çok mesaj çok.
Yani geliyordur. Bu mesajlarda bu toplum yapısını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani nasıl mesajlar geliyor?
Şimdi şöyle diyorum ki acaba toplum tamamen hasta mı oldu ya? <laughs> Çok mesajlar geliyor. Şimdi özel konulara girmiyorum. Aile içi iletişimle ilgili ya da bir hastalıkla ilgili, Allah korusun. O tür şeylere girmiyorum ama mesela bana çok ihtiyacını hissettiğim insanlar olduğu zaman mutlaka iletişim kuruyorum. Çünkü aile içi iletişimde oraya bir şey yazarsınız, yanlış anlaşılır. Eşi okur ya da başkası okur, başka alanlara çekilir diye onlara dikkat ediyorum. Fakat mesajların genelinde baktığım zaman ihmal edilmiş insanlar görüyorum. Ve bu ihmal edilmiş insanların da kadınlarımız olduğunu, çoğunlukla kadınlarımız ve çocuklarımız olduğunu görüyorum. Şimdi ben bir eğitimci olarak yani çocukları ihmal edilen bir toplumun gelecek inşa etmesi mümkün değildir. Kadını ihmal eden bir toplumun da sağlıklı bir gelecek oluşturması mümkün değildir. Bu birbirine bağlıdır. Dolayısıyla kadınlarımızı ihmal etmememiz lazım. Yani mesajlara ben şöyle cevap vermeye çalışıyorum. Yani videolarımı izleyin, kitaplarımı okuyun. Zaten ben bunları videolarımda mesaj olarak veriyorum. Kitaplarımda da yazıyorum. Televizyonlara çıktığım zaman da dilimin döndüğü kadar anlatmaya gayret gösteriyorum zaten. Ama onlar bir cümle duymak istiyor. Yani acaba o içinde bulunduğu o sıkıntılı halden nasıl çıkarım diye bir gayret içerisinde. Onu da öyle anlamak lazım. Ben de o an bir video gönderiyorum, ona uygun bir söz söylüyorum. Öyle yardımcı olmaya çalışıyorum. Yoksa danışmanlıkla ilgili işte danışmanlık yapar mısınız? İşte bu konularla ilgili işte bize rehberlik yapar mısınız? Hatta bununla ilgili para teklif eden çok insan var ama ben kabul etmiyorum maalesef şu an.
Az önce hocam, az önce ihmalden bahsettiniz.
Evet.
Acaba bu ihmallerin içinde benim aklıma şey geldi. Bu internette, sosyal medyada bu subliminal mesajlarla alakalı.
Oo. Algıyı yönetmek değil mi?
Aynen algıyı yönetmekle alakalı da bir sıkıntı var mıdır acaba?
Şimdi şöyle, subliminal mesaj insan beyninden, ruhundan, yüreğinden ölene kadar çıkmayan mesajlar. Yani bunu keşfetmişler. Dolayısıyla annelerin, babaların özellikle çizgi filmlerde, özellikle kitaplarda, özellikle bazı dizilerde ve filmlerde kendi gelişimini tamamlayamamış çocuklar için verilen bu subliminal mesajları çok iyi okuması gerekiyor. Şimdi her kitap okunacak, her dizi, her film izlenecek diye bir kanun yok. Eğer kişilik, kimlik, karakter, ruh olgunluğu, yürek doygunluğu, akıl zenginliği oluşmamışsa hepimizin bundan etkilenmesi mümkün. Ki kaldı ki çocuklarımız etkilenmesin. Dolayısıyla anne ve babaların işte çocuğun her istediği kitabı almak ya da her istediği çizgi filmi izletmek. Zaten bizim ülkemizde bu biraz da yani Batı ülkelerinde 3-4 yaşlarına kadar izletilmiyor. Hatta cep telefonu çok belirgin yaşlara gelene kadar çok zenginler de dahi çocuklarına vermiyor. Ama bizde biraz bu işin cılkı çıktı. Dolayısıyla bu manada annelerin, babaların, öğretmenlerin, ebeveynlerin toplum olarak subliminal mesajlara, algımızı yönetmeye çalışan insanlara karşı çok uyanık olması gerekiyor.
Hocam bu mesajlar genelde gazete, dergi, televizyon gibi medya araçlarındaydı.
Evet.
Şimdi sosyal medyaya da kaydığını düşünüyorsunuz o zaman.
Sosyal medya çok önemli. Bunu iyi kullanmak lazım. Yani sosyal medyayı kullanamayan toplumların dünyada söz sahibi <laughs> olması konusunda da endişelerim var açıkçası. Yani bizim özellikle hani ben yazar olarak sosyal medyamı iyi kullanmalıyım ki anlatmak istediğimi, ifade etmek istediğimi karşı tarafa net bir şekilde ifade edebileyim.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani sosyal medya artık günümüzün en birincil iletişim aracı haline geldi. Bizim doğru içerikler üretmemiz lazım ve bu alana devletimizin, ilgili kişilerin, herkesin doğru içeriklerle bu alanı desteklemesi lazım. Yoksa biliyorsunuz insan sevdiği bir kitabı 12 kişiye, sevmediği bir kitabı 18 kişiye tavsiye edermiş.
Evet.
Yani zararlı ve olumsuz içerikler, cıvık içerikler, özür diliyorum iğrenç içerikler, maalesef çocuklarımız bir bakıyorsunuz, aa annesi cep telefonu vermiş eline, bir bakıyor o çocuk onu izliyor, onunla besleniyor. Dolayısıyla bu yanlış içeriklerle beslenen çocukların doğru davranış sergileyebilmeleri teknik olarak da eğitim ve pedagojik olarak da mümkün değil. O yüzden bizim sosyal medyanın içini, mecranın içini çok doğru içeriklerle doldurmamız, o algıyı bizim yönetmemiz, biz subliminal mesaj vermemiz lazım.
Evet, söylediğiniz gibi herkes artık sosyal medyayla ilgileniyor. İnsanların milyonlarca takipçisi var, yani milyonlara ulaşabiliyorsunuz.
Tabii tabii. Oo.
Sizin de hatta 1 milyona yakın bir kitleniz var.
Evet, 1 milyona yakın bir takipçimiz var.
Sizin bir hedefiniz var mı hocam?
Var. Benim yani bu 1 milyona yakın, hani biz takipçi satın almadık <laughs> Allah'a şükürler olsun. Sağ olsunlar. Ama mesela YouTube'da bakıyorum hala yani çok iğrenç, affedersiniz, çok kötü içerik üreten birçok insan görüyorum. Yani 7 milyon, 8 milyon, 10 milyon takipçisi var ya.
Evet.
Yani bakıyorum Facebook'ta, Instagram'da, TikTok'ta öyle içerikler paylaşılıyor ki beğenisine bakıyorum.
Evet.
Aman ya Rabbim diyorum ya, bunu bu kadar insan mı beğenmiş ya?
Evet.
Paylaşıma bakıyorsunuz ve bundan para kazanıyor bu insanlar.
Evet.
Siz onu hem besliyorsunuz, hem büyütüyorsunuz, hem onun para kazanmasına sebebiyet veriyorsunuz.
Evet.
O da dönüyor dolaşıyor. Az evvel dediğim gibi olumsuz içeriklerle sizin çocuğunuzu, sizin ailenizi, sizin eşinizi zehirliyor. Dolayısıyla bu manada biraz hani 1 milyon takipçimiz, Allah razı olsun ama yani yaptığım iş itibariyle şöyle düşünüyorum. Acaba biraz daha mı fazla olmalıydı? Yani dostlarımızdan şunu istiyorum. Yani varsa doğru bir içerik, adı Zekeriya EFİLOĞLU olması gerekmiyor. Adı X, Y, Z, onu anlatmak, söylemek, paylaşmak, birçok mecraya, birçok medyaya sunmak, servis etmek lazım. Yoksa konuşalım biz, atalım tutalım, dünyayı bir çırpıda hükümetler yıkalım, indirelim, kaldıralım.
Peki sorumluluklarımız? Bizim dünyayı güzelleştirmek, barış ve adaleti tesis etmek, doğru ve hakça paylaşımı herkes için kabul edilebilir bir seviyeye getirmek için bizim bir görevimiz yok mu? Elinizin altında telefon. Bakıyorum yemekler, işte ne bileyim biraz belden aşağı esprilerle dolu içerikler, ne bileyim ahlaksız bir takım <laughs> içerikler. Affedersiniz mesela bir kalça sallamak, bir düğünde oynanılan bir video, bir bakıyorsunuz uçmuş kaçmış. Zekeriya da Allah demiş, işte peygamber demiş, işte anne babalar aman aileye sahip çıkın demiş. Bazen açıkçası hani şey diyorum yani, acaba sevgili takipçilerimize bunu zaman zaman hatırlatmak mı lazım? Yani böyle söylediğim zaman acaba yanlış anlaşılır mı diye de korkuyorum. Fakat ben şunu herkes adına söylemiş olayım. Gerçekten az evvelki saydığım şekilde bir dünya arzu ediliyorsa herkes o taşın altına elini koyması gerekiyor.
Hocam inşallah bu sizin gibi içerik üreten insanlar siz de dahil daha çok izlenmesini temelli edelim biz buradan. Şu anda
Ya şimdi şöyle, şimdi alkışlarımızı, paramızı, malımızı, servetimizi, nefesimizi, canımızı, bedenimizi, ömrümüzü nereye harcadığımızdan sorumlu olacaksak, yarın Allah bize bunu soracaksa, gelin bu video eğer birkaç kişiye tesir uyandıracaksa bu manada bunu ciddi bir tebliğ aracı, iyilik yayma aracı, dünyayı güzellikle doldurma aracı olarak görüyorsak, gelin biz de taşın altına elimizi koyalım ya.
İnşallah hep beraber.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.